Şimdi gelelim hikayemize. Biz hiçbir şey beceremiyoruz, öyle mi? Balkan Savaşları'nda kullanılan yerli ve milli bir uçağımızın olduğunu acaba biliyor muyuz? Balkan Savaşları'nda biz bir uçak yaptık. Vecihi Hürkuş isminde bir biri yaptı. Adamı hapse attık, yapmış olduğu uçağa el koyduk. Kaçak uçak yapmaktan durumu durdurduk, müdahale ettik. Vecihi Hürkuş hapisten çıktı. Bir trene bindi. Uçak malzemelerini vagona doldurdu. Önce Bulgaristan'a, sonra Macaristan'a gitti. Bulgaristan ve Macaristan'da araba sanayisinde, kaporta dükkanlarında birleştirdi. Bir uçak yaptı. Sonra bunu Lego gibi tekrar söktü. Bulgaristan'a kadar trenle geldi. Bulgaristan'da bu parçaları birleştirdi. Uçak yaptı. O uçakla İstanbul'a kadar uçtu. Yerli, milli, Türk kafası denilen bu ülkenin öz evlatlarından biri olan Vecihi Hürkuş bir uçak yaptı. O uçakla İstanbul Yeşilköy Atatürk Havalimanı bölgesinde bir yere kondu. İniş izni olmaksızın inmekten aldılar. Uçağa el koydular. Vecihi'yi hapse attılar. Ardından bir adam geldi. O da en az Vecihi kadar deli idi. Adı Nuri Demirağ. Uçak yaptı, tren yaptı. Tahmin ettiğiniz gibi bu filmin sonu da maalesef bizim filmin jönü Nuri Demirağ'ın başına gelmeyen kalmadı. Anasından doğduğuna pişman ettiler. Sonra o da durdu. O da yapmayı bıraktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.